Allah'ın izniyle Hak yerini bulacak.
Buyurun başkanım.
Biz ilahi adalete inanıyor ve güveniyoruz. Şimdi bu manzarayı bu şehre yaşatan bin dokuz yüz altmış altı yılında kurulmuş, yarım asırı geride bırakmış bir kulübün taraftarları ve şehrini hiç yakışmayan şekilde mağdur eden hakem kadrosunu bugün itibariyle Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet ederek şikayet dilekçemizi sunduk. Orta hakem ve yan hakemlerin yanı sıra Mersin İdman Yurdu Futbol A Ş yöneticilerini de şikayet ediyoruz. Çünkü bu dilekçemizin detayında da görüleceği üzere devre arasında tribündeki bir izleyiciye gelen mesajla söz konusu maçta penaltı verileceği ve yasa dışı iddiaya konu edildiği, bir buçuk milyon avronun yatırılması gerektiği mesajını izleyenler, kulüp taraftarları, telefon görüşmeleri ve dediği gibi yetmiş üçüncü dakikada verilen penaltı düdüğüyle aynı anda yere yatan üç sporcu ve kime penaltı yapıldığını dahi sporcuların anlamadığı bir manzarayı bu spor camiasına yaşatan gerek hakemler gerekse kulüp yöneticilerini Cumhuriyet Başsavcılığına avukatımız aracılığıyla, kulüp avukatımız aracılığıyla bugün suç duyurusunda bulunduk. Başvuru dilekçemizde somut delillerimizle, ekleriyle beraber her şeyi tespit ettik. Biraz önce bahsettiğim gibi takımda, rakip takımda oynayan üç farklı oyuncunun aynı anda ceza sahasında yatması yaşanmamış bir olaydır. Hangi oyuncuya penaltı verdiğini bilmeyen hakem, yan hakemler ve oyuncular o manzarayı yaşadılar. Hepsi kayıtlarıyla, video görüntüleriyle eklendi. Ayrıca <clears throat> bu e, oyunculardan hakem otuz dört numaralı futbolcu için penaltı düdüğünü çaldığını söylüyor. Ama diğer futbolcular yatıyor. otuz dört numaralı oyuncu kendisinin penaltıya yol açacak bir e, müdahaleyle muhatap olmadığını da açıklıyor.
Ayrıca <clears throat> gol atmayı hedeflemek yerine kendilerini yere atmaları ve bunun devre arasından itibaren başlayan organize bir oyunun parçası olduğunu delille tespit etmiş oluyoruz. Tribünde bir buçuk milyon avroluk yasa dışı bahise para yatırılan ve bunun için mesaj gönderilerek penaltı olacak, şu kadar para yatırın diye bir tribündeki seyircimize ve Kütahya spor seyircisine gelen mesajı daha sonra kendisi kulübümüze gelerek bu haksızlığa karşı şahit olarak ifade verebileceğini söyledi. İsimlerini burada söylemiyorum. Ee, soruşturma kapsamında bunların ifadelerine de başvurulacak. Yine Mersin İdman Yurdu kulüp yöneticileri penaltı öncesi ve sonrası ciddi bir e, telefon trafiğine girişiyorlar. Bunların da kamera kayıtlarını aldık. Bunların arkasında kim vardır? Hakemin kulüp yöneticilerinden bağımsız böyle bir düdük çalması mümkün değildir. Organize bir suç örgütü burada çalışmıştır. Bunu da dilekçemizde beyan ettik. Devre arasından sonra hakem, orta hakem, Belediye Kütahyaspor'umuzun kaptanı Erdinç Cepoğlu kardeşimizi çağırarak penaltı çalacağını, dikkat etmesi gerektiğini uyarıyor. Yine Erdinç oyuncumuzun beyanları, dilekçesi eklenmiştir. Bunun takipçisi olacağız. Asla ve asla Kütahya'nın emeğini, Kütahyaspor'un oyuncularının, kulübünün ve teknik kadrosunun emeğini kimseye çaldırmayacağız.